Gün ortasından herkese merhabalar. Sıcak gelişmelerle karşınızdayız. Evet, bültenimize Filistin haberleriyle başlayacağız. 68. gününde İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırıları ayrım gözetmeksizin devam ediyor. Can kaybı 18 bini aştı. Filistin Sağlık Bakanlığı Sözcüsü Eşref El-Kudra, İsrail'in Gazze şeridine 7 Ekim'den bu yana gerçekleştirdiği saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısının 18.412'ye, yaralı sayısının 50.100'e yükseldiğini açıkladı. İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırıları 68. günde de devam ederken can kaybı giderek artıyor. Eşref El-Kudra yaptığı açıklamada ise İsrail askerlerinin ambulansları engellediğini, saldırılarda yaralananların kan kaybından ölmesine yol açtığını vurguladı. Filistinliler cenazelerini defnetmek için toplu mezarlar kazmaya devam ediyor. Haberimizin detaylarını görelim.
İsrail'in Gazze şeridine ayrım gözetmeksizin gerçekleştirdiği saldırıların 67. gününde can kaybı her dakika artıyor. İsrail ordusunun Gazze şeridinin güneyindeki Refah şehrinde evleri hedef alması sonucu 20 sivil hayatını kaybederken onlarca sivil de yaralandı. İsrail'in Han Yunus şehrinde gerçekleştirdiği topçu saldırısında ise 2 kişi yaşamını yitirdi, 2 kişi de yaralandı. Filistin Sağlık Bakanlığı bugüne kadar saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısının 18.205'e yükseldiğini açıkladı. Ayrıca son 24 saatte İsrail saldırılarında 208 kişinin hayatını kaybettiği, 416 kişinin de yaralandığı belirtildi. İsrail saldırılarında ölenler için Gazze şeridinde yer alan Magazi mülteci kampının güneyinde toplu mezar kazıldı. Onlarca kişi kazılan toplu mezarlara defnedildi.
Filistin'in İsrail işgali altındaki Batı Şeria bölgesinde Yahudi yerleşimcilerin Filistinlilere yönelik saldırılarına bir yenisi daha eklendi. Yahudi yerleşimciler İsrail askerlerinin koruması altında Batı Şeria'da yer alan Avarta köyündeki Filistinlilere ait mahsulleri çalarak zeytin ağaçlarını kesti. İsrailli İnsan Hakları Örgütü Yeşdin tarafından paylaşılan görüntülerde Yahudi yerleşimcilerin ağaçlardaki zeytinleri toplayarak çuvallarla araçlarına taşıdığı ve bazı yerleşimcilerin ise ağaçları kestiği görüldü. ABD'nin başkenti Washington'da bulunan Hart Senatosu ofis binasında İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırılarına tepki gösteren protestocular ateşkes çağrısında bulunarak oturma eylemi düzenledi. Göstericiler İsrail'e yardım etmek Filistinlerin bombalanmasıdır yazılı pankart açarak ABD'nin İsrail'e yaptığı yardımları temsil eden İsrail'i silahlandırmaya son verin yazılı kanlı para torbaları bıraktılar. En az 40 göstericinin gözaltına alındığı protesto sırasında polis göstericileri bulundukları yerde kelepçeleyip binadan çıkarttı.
Değerli izleyiciler, Ankara'ya şehit ateşi düştü. Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde şehit düşen kahraman askerimiz Teğmen Eril'e Allah'tan rahmet diliyoruz.
Arkadaşlar ben geliyorum olsun. Sıra bana gelirse söyleyin komutana yolda.
Pençe-Kilit Operasyon bölgesinde teröristlerin saldırısı sonucu şehit olan Teğmen Eril Alperen Emir'in acı haberi Altındağ ilçesindeki ailesine verildi.
Arkadaşlar ben geliyorum olsun. Sıra bana.
Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde şehit olan piyade Teğmen Eril Alperen Emir'in acı haberi Altındağ ilçesi Battalgazi mahallesindeki ailesine verildi.
Şimdi işte köprüyü yeniden yapacaklar işte. Ondan sonra da Ankara Hastanesi'ni yıkacaklar.
Öte yandan şehidin arkadaşlarına attığı bir video ortaya çıktı. Şehidin videodaki arkadaşlar ben geliyorum haberiniz olsun, sıra bana gelirse söyleyin komutana yoldayım dediği görüldü.
Arkadaşlar ben geliyorum olsun. Sıra bana gelirse söyleyin komutana yolda.
Şehidimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Devam ediyoruz bültenimize. Ankaragücü Çaykur Rizespor maçı sonrası Ankaragücü Başkanı Faruk Koca hakem Halil Umut Meler'e sahanın içinde yumruk atmıştı bildiğiniz üzere. Olayın ardından hakem Meler'e hastaneye kaldırılırken Başkan Koca da tutuklandı. Detayı görelim.
Trendyol Süper Lig'in 15. haftasında Ankaragücü Çaykur Rizespor'u konuk etti. Müsabaka karşılıklı atılan gollerle 1-1 berabere biterken iki takım da maçı 10 kişi tamamladı. Mücadelenin hakemi Halil Umut Meler'in son düdüğü çalmasının ardından saha bir anda karıştı. Ankaragücü Başkanı Koca sahaya koşarak Meler'e yumruk attı.
Yere düşen hakem arbede arasında kalırken sahaya inen şahıslar tarafından tekmelendi. Güvenlik güçlerinin olayı kontrol altına almasının ardından hakem Meler ve yardımcıları çevik kuvvet ekiplerinin desteğiyle sahadan çıkartıldı. Ankara Acıbadem Hastanesi'ne kaldırılan hakemin hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Göz çevresinde kanama ve çatlak olan Meler'in kafa travması riskinden dolayı hastanedeki tedavisi sürüyor.
Hekim arkadaşlar değerlendirdiler, ilk muayenelerini yaptılar. Daha sonra röntgen ve ileri tetkik tomografileriyle birlikte özellikle kafa travması olması nedeniyle beyinden karın bölgesine kadar tarandı. Şu an için bir hayati tehlikesi yok. Sadece sol göz çevresinde bir kanaması var ve orada küçük bir çatlağı var. Onun dışında önemli bir hayati tehlike gözükmüyor ama kafa travması olması nedeniyle biz hocamızı sabaha kadar takip edeceğiz. Sabah gerekli kontrolleri yaptıktan sonra muhtemelen göndereceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan saldırıya uğrayan hakem Meler'i telefonla arayarak geçmiş olsun dileklerini iletti. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın Meler'i ziyareti esnasında gerçekleştirilen görüşmeyi Yerlikaya sosyal medya hesabından paylaştı.
Merhabalar Halil Bey. Gerçekten çok çok üzgünüz. Ve Allah şifalar versin.
Allah razı olsun.
Arkadaşlarımızla da bir aradayız. Yani böyle bir şeyi görmek, izlemek bizi ciddi manada üzdü.
Maçın ardından Ankara'da özel bir hastaneye sağlık sorunları sebebiyle sevk edilen Başkan Koca'nın bir grup taraftarın destekleyici tezahüratlarıyla hastaneden çıkışı dikkat çekti. Başlatılan soruşturma çerçevesinde olayla ilgili Ankaragücü Başkanı Koca ve 5 kişi gözaltına alındı. Başkan Koca'nın da içerisinde bulunduğu 3 kişi savcılıkta alınan ifadelerinin ardından kamu görevlisini yerine getirdiği kamu görevi nedeniyle spor alanında kırık oluşacak şekilde yaralamak suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Maç sonunda sahaya indikleri tespit edilen 3 şüpheli hakkında ise adli kontrol kararı verildi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç saldırıya ilişkin yaptığı değerlendirmede soruşturmanın çok yönlü devam ettiğini belirterek hakeme yönelik saldırıyı kabul etmemiz mümkün değil dedi.
Değerli arkadaşlar, dün gece spor sahalarında görmek istemediğimiz çok üzüntü verici hadiseler gerçekleşti. Hakeme yönelik bu saldırıyı kabul etmemiz mümkün değil. Çok çirkin hareketler bunlar. Kamu görevlisine karşı kasten yaralama. Ayrıca tabii kırık meydana geldiği için bunlar hepsi cezada artırım nedenleri. Tutuklama kararları gerçekleştirildi. Diğer Soruşturmalar da titizlikle devam ediyor.
Öte yandan hakeme yumruk atan Başkan Koca savcılıktaki ifadesinde üzerime atılı suçlamayı kesinlikle kabul etmiyorum. Hakemin verdiği yanlış kararlar ve tahrik edici davranışlarından dolayı bu olay gelişmiştir. Benim amacım hakeme sözlü tepki gösterip yüzüne tükürmekti ifadelerini kullandı. Sahaya indikten sonra yaşananları da aktaran Koca, benim atmış olduğum tokat kırağa sebebiyet vermez. Tokattan sonra hakem yaklaşık 5-10 saniye ayakta durdu, daha sonra kendisini yere attı. Kalp rahatsızlığın bulunması sebebiyle de beni olay yerinden hemen uzaklaştırdılar ifadesini kullandı. Saldırıya uğrayan hakem Meler de ifadesinde saldırının detaylarına ve saldırganlar tarafından yapılan tehditlere yer verdi. Maçın bitiş düdüğünün ardından Ankaragücü Kulübü Başkanı Koca ve yanındaki iki şahsın sahanın orta alana kadar geldiklerini anlatan Meler, Faruk Koca benim sol göz altıma yumrukla vurdu. Yere düştüm. Ben yerdeyken tüm şahıslar birçok kez yüzüme ve vücudumun diğer yerlerine tekmeyle vurdular. Faruk Koca tüm hakem arkadaşlarım ile bana sizi bitireceğim, bana hitaben de seni öldüreceğim dedi. Bana vuran Faruk Koca'dan ve diğer şahıslardan davacı şikayetçiyim. Uzlaşmak istemiyorum dedi.
Ankaragücü Başkanı Faruk Koca'nın hakem Halil Umut Meler'e sahanın içinde yumruk atmasına tepkiler çığ gibi büyüyor. Siyaset ve spor camiasının önemli isimlerinden kınama mesajları yağıyor.
Ankaragücü Başkanı Faruk Koca'nın hakem Halil Umut Meler'e sahanın içinde yumruk atmasına tepkiler çığ gibi büyüyor. Siyaset ve spor camiasının önemli isimlerinden kınama mesajları yağıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla hakem Meler'e yapılan saldırıyı kınayarak spor şiddetle bağdaşmaz, şiddetin Türk sporunun içinde barınmasına asla izin vermeyeceğiz ifadelerini kullandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, mecliste yaptığı konuşmada böyle bir saygısızlık olmaz dedi.
Bu akşam yapılan maçta hakeme saldıran, zannediyorum Umut Meler hakem. Hakeme yapılan saldırıyı ben Türkiye Büyük Millet Meclisi adına şiddetle kınıyorum. Böyle bir saygısızlık, böyle bir şey olmaz.
İçişleri Bakanı Yerlikaya da barışın ve dostluğun zemini olan yeşil sahalarımızda bu tür olaylar kabul edilemez paylaşımında bulundu. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ise sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda olayla ilgili soruşturmanın devam ettiğini belirterek sahalarımızda görmek istemediğimiz bu tür çirkinliklere neden olanlar hakkında yargımızın gereken yaptırımlara karar vereceğinden hiç kimsenin şüphesi olmasın dedi. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak yaptığı paylaşımda saldırıyı kınayarak sporun ruhuna ve Türk futboluna asla yakışmayan bu görüntüleri sahalarımızda görmek istemiyoruz ifadelerini kullandı.
Saldırının ardından olağanüstü toplanma kararı alan Türkiye Futbol Federasyonu tüm ligleri süresiz olarak erteleme kararı aldı. Toplantının ardından açıklama yapan Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi, saldırıyı şiddetle kınadıklarını belirterek şunları söyledi.
Sorumlu kulüp ve kulüp yöneticileri Halil Umut Meler'e yapan saldırıda bulunanlar, tüm suçlular en ağır şekilde cezalandırılacaktır. Aynı şekilde buna sebep olan kulüpte. Ve Türkiye Futbol Federasyonu olarak acil bu saate kadar toplantımızı gerçekleştirdik. Ve tüm liglerdeki maçları süresiz olarak erteledik.
Merkez Hakem Kurulu Başkanı Ahmet İbanoğlu da hakem Meler'e yapılan saldırıdan dolayı üzgün olduğunu dile getirdi.
Ve bu olayı, bu menfur saldırıyı da şiddetle kınıyoruz, lanetliyoruz. Bununla ilgili elbette Futbol Federasyonumuzun, kurullarımızın, Türk adaletinin, kanunların önünde hesap vereceğini de ümitle bekliyoruz. İnşallah.
Süper Lig ve 1. Lig hakemleri de ortak bir basın açıklaması yaptı. Meler'in tedavi gördüğü hastanenin önünde hakemler adına Arda Kardeşler ve Mete Kalkavan konuştu. Kardeşler, şu an hakemlik ve futbol konuşacak halimiz yok dedi.
Şu anki tek önceliğimiz arkadaşımız Halil Umut Meler'in sağlığına ve ailesine bir an önce kavuşması. Halil Umut Meler'in yanındayız.
Tecrübeli hakem Mete Kalkavan ise şunları kaydetti.
Türkiye'de hakkında iftira atılması, küfür edilmesi, temelsiz yalanlar uydurulması serbest olan tek kurum maalesef hakemlik kurumudur. Hiçbir meslek sahibi mesleğini icra ederken bu kadar hakaret ve müdahaleye maruz kalmamıştır.
Hakem Meler'e yapılan fiziksel saldırı sonrası milli futbolcular da kınama ve geçmiş olsun mesajları yayımladı.
Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez, TBMM kürsüsünde konuşma yaptığı sırada baygınlık geçirdi. Evet, son alınan bilgiye göre de durumunun kritik olduğu ve yoğun bakımda olduğu söyleniyor. Detayları görelim.
Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda rahatsızlanması sonucu kürsüde bayılıp yere yığıldı. Bitmez'e ilk müdahale İYİ Parti Balıkesir Milletvekili Operatör Doktor Turan Çömez'den geldi. Ardından meclis doktorları genel kurul salonuna gelerek Bitmez'e müdahale etti. Yaklaşık 10 dakika kalp masajı yapılan milletvekili daha sonra ambulans ile Bilkent Şehir Hastanesi'ne götürüldü ve tedavi altına alındı.
Birleşime 20 dakika ara veriyorum.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Bitmez'in son durumu ile ilgili entübe edilerek Ankara Bilkent Şehir Hastanesi'ne getirilen vekilimiz ivedilikle anjiyo alındı. Anjiyo sonrası kalp akciğer pompasına alınarak yoğun bakıma alındı. Kendisine geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum şeklinde açıklama yaptı.
Milli Savunma Bakanlığı, Irak'ın kuzeyinde gerçekleştirilen hava harekatlarında 13 terör hedefinin imha edildiğini ve 5 PKK'lı teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı.
Milli Savunma Bakanlığı, Irak'ın kuzeyindeki Gara, Metina, Hakurk ve Kandil'e yönelik hava harekatları düzenlediğini açıkladı. Açıklamada sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu değerlendirilen mağara, sığınak, barınak ve depolardan oluşan 13 hedef imha edilmiştir. İcra edilen harekatlarda azami oranda yerli ve milli mühimmat kullanılarak 5 PKK'lı terörist de etkisiz hale getirilmiştir. Asil milletimizin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri, geçmişte olduğu gibi bugün de ülkemizin ve milletimizin beka ve güvenliği için terörle mücadeleye tek bir terörist kalmayıncaya kadar azim ve kararlılıkla devam edecektir ifadelerine yer verildi.
Türkiye'nin ilk milli ve özgün SİHA'sı Bayraktar TB2 750 bin uçuş saatini tamamlayarak Türk havacılık tarihinde yeni bir rekora daha imza attı.
Türk havacılık tarihinde ilklere imza atan Bayraktar TB2 SİHA sistemi 750 bin uçuş saatini başarıyla tamamlayarak gökyüzünde milyon saate daha da yaklaştı ve uzun süre görev yapan ilk milli hava aracı oldu. Türkiye'nin milli SİHA sistemlerini üreten Bayraktar tarafından geliştirilen milli SİHA aracı, teknik özellikleri ve katıldığı operasyonlar değerlendirildiğinde kendi sınıfında dünyanın en iyisi olarak gösteriliyor. Milli SİHA Bayraktar TB2, güvenlik güçleri tarafından 2014'ten beri yurt içinde ve sınır ötesinde terörle mücadelede etkin olarak görev yapıyor.
Agos gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Hrant Dink'in katili Ogün Samast'ın ismini değiştirmek için başvuruda bulunduğu ortaya çıktı.
Agos gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Hrant Dink'in katili Ogün Samast'ın memleketi Trabzon'da ismini değiştirmek için mahkemeye başvuruda bulunduğu ortaya çıktı. Bolu F tipi yüksek güvenlikli kapalı ceza infaz kurumundan 15 Kasım tarihinde koşullu salıverme kapsamında tahliye olduktan sonra izini kaybettiren Samast, 6 Aralık tarihinde hakkında açılan dava kapsamında İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi'nde başlayan duruşmaya ses ve görüntü bilişim sistemi aracılığıyla Akçaabat Adliyesi'nden bağlanmıştı.
Duruşmada Samast iddianamenin kendisine duruşma günü ulaştığını ve inceleyemediğini belirterek mahkemeden savunma hazırlayabilmek için süre talep etmiş, mahkeme o gün Samast ile avukatına savunmalarını hazırlayabilmeleri için süre verilmesine karar vermesi üzerine duruşmadaki Segbis bağlantısından ayrılmıştı. Samast'ın 6 Mart 2024'e ertelenen duruşma sonrası Akçaabat Asliye Hukuk Mahkemesi'ne yazılı dilekçeyle başvurarak adını değiştirmek için talepte bulunduğu öğrenildi. İsmini hangi isimle değiştireceği noktasında bilgi verilmedi.
Mersin'in Tarsus ilçesinde yapılan Pamukluk Barajı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında katıldığı bağlantıyla törenle açıldı.
Su vatandır, su hayattır, su medeniyettir.
Türkiye'nin en büyük 4. barajı olan Pamukluk Barajı'nın açılışı gerçekleşti. Mersin'in Tarsus ilçesinde yapılan Pamuklu Barajı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın canlı bağlantıyla katıldığı törenle açıldı.
Ya Allah! Bismillah. Hayırlı olsun.
Törene Tarım ve Orman Bakanı Yardımcısı Ahmet Bağcı, Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan, Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanı Tuğamiral Murat Fırat, AK Parti Mersin Milletvekilleri Ali Kıratlı, Havva Sibel Söylemez ve belediye başkanları katıldı. Vali Pehlivan bu hizmeti Mersinlilere kazandırdığı için Cumhurbaşkanı'na teşekkür etti.
Başta Sayın Cumhurbaşkanım, bu hizmeti ilimize kazandırdığınız için bütün hemşehrilerimiz adına şükranlarımızı, saygılarımızı arz ediyoruz efendim.
Teşekkür ediyorum.
182 bin dekar araziyi suyla buluşturacak Pamukluk Barajı'nın ekonomiye yıllık 500 milyon TL katkı sağlaması hedefleniyor.
Mersin'de telefonda görüştükleri kişilere kendilerini polis, savcı olarak tanıtıp dolandırıcılık yaptıkları belirlenen şüpheliler emniyet güçlerinin başarılı takibiyle kıskıvrak yakalandı.
Mersin'de telefonda görüştükleri kişilere kendilerini polis, savcı olarak tanıtıp 7 milyon liralık dolandırıcılık yaptıkları belirlenen şüpheliler polis tarafından yakalanarak tutuklandı. Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri telefonda görüştükleri bir kişiyi kendilerini polis savcı olarak tanıtarak 400 bin lira dolandırdığı belirlenen şüphelinin yakalanması için çalışma başlattı. Yapılan teknik ve fiziki takip sonrası 4 dolandırıcı şahsı kullandıkları araç içerisinde yakalayarak gözaltına alan ekipler araçta yaptıkları aramada suçta kullanılmak üzere hazırlanmış dokümanlar, 5 cep telefonu ve banka kartları ele geçirildi. Zanlıların daha önce meydana gelen 7 milyon liralık dolandırıcılık olayına karıştıkları da tespit edildi. Dolandırıcılar emniyetteki işlemlerinin ardından sevk edildikleri mahkemece tutuklandı.
Mersin kent merkezinde bir ağacın tepesine yapılan tahta ev görenleri şaşırtırken yakınından geçenleri ise dönüp bir daha baktırıyor.
Mersin kent merkezinde bir ağacın tepesine yapılan tahta ev gören herkesi şaşırtırken yakınından geçenleri ise dönüp bir daha baktırıyor. Alınan bilgiye göre Akdeniz'in Barış Mahallesi'nde bulunan bir inşaatın bekçisi geceleri yatmak için yakınındaki bir ağacın üstüne tahtadan ev yaptı. Bekçinin işten ayrılmasından dolayı bugünlerde boş kalan evi gören vatandaşlar şaşkınlıklarını gizleyemiyor. Bölgeden geçen öğrenciler ise böyle bir evi ilk defa gördüklerini söylüyor.
2-3 hafta önce gördüm. Çok gözüme çarptı. Biraz şok oldum dedim. Adam nasıl yapmış böyle bir evi? Biraz şok oldum yani. Yapana da helal olsun.
Toroslar Belediyesi ilçedeki piknik ve mesire alanlarını dip köşe temizleyerek vatandaşların kullanımına hazır hale getiriyor.
Toroslar Belediyesi ilçedeki piknik ve mesire alanlarında düzenli olarak yaptığı temizlik çalışmasıyla yeşil alanları koruyor. İlçenin dört bir yanında bulunan park, bahçe ve yeşil alanlarda temizlik çalışmalarını sürdüren belediye, mesire alanlarının da bakımını ihmal etmiyor. Belediyenin Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri bu kapsamda Hüseyin Okan Merzeci Mahallesi'nde bulunan Bayraktepe mevkiindeki mesire alanında çevre temizliği yaptı. Bu alanlara atılan moloz ve çöpler iş makinesi yardımıyla ekipler tarafından titizlikle toplandı.
Şimdi Konya'ya gidiyoruz. Sobadan zehirlenen anne hastaneye kaldırıldı ve yaşamını yitirdiği bilgisi edinildi. Haberimizi görelim. Konya'da sobadan sızan karbonmonoksit gazından zehirlenen anne hayatını kaybetti. Durumu ağır olan kızı ise hastaneye kaldırıldı. Olay akşam saatlerinde Merkez Meram ilçesi Hacı Fettah Mahallesi Bağlantı Sokak üzerinde bulunan 3 katlı binada meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 3 katlı binanın ikinci katındaki dairede yaşayan Zübeyde Ay ve kızı 19 yaşındaki Hümeyra Ay sobayı yaktıktan sonra uyudu. Yakınlarının kendilerine ulaşamaması üzerine durum 112 Acil Sağlık Merkezi'ne bildirildi. İhbar üzerine olay yerine gelen ekipler dairenin kapısının açılması üzerine anne ve kızı hareketsiz halde buldu. Polis ekiplerinin incelemesinin ardından Zübeyde Ay'ın cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Konya Şehir Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Şimdi sırada İzmir'den bir haberimiz var. Emekli astsubay çıkan yangında hayatını kaybetti. İzmir'in Balçova ilçesinde 81 yaşındaki emekli astsubay ocağa koyduğu tenceredeki yemeğin yangın çıkarması sonucu dumandan etkilenerek hayatını kaybetti. Olay dün akşam saatlerinde Eğitim Mahallesi Mercan Sokak'ta meydana geldi. İddiaya göre 3 katlı binanın 3. katında yalnız yaşayan emekli astsubay Turgut Aktaş yemek yapmak için ocağa tencere koydu. Bir süre sonra tencerenin alev alması sonucu evde yangın çıktı. Vatandaşların ihbarı üzerine adrese itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Aktaş'ın cansız bedeni savcının incelemesinin ardından İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Aktaş'ın 10 yıl önce eşini kaybettiği ve bir çocuk babası olduğu öğrenildi. Gaziantep'te sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil taklalar atarak refüje uçtu. Kazada bir kişi hayatını kaybetti.
Gaziantep'in Karkamış ilçesinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil taklalar atarak refüje uçtu. Kaza Nurettin Kazcı idaresindeki 27 AEA 458 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda meydana geldi. Olayda araç sürücüsü Nurettin Kazcı ve annesi Hidayet Kazcı yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen 112 sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Nizip Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken durumu ağır olan anne Hidayet Kazcı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti.
Değerli izleyiciler, bültenimizin sonuna geldik. Hava durumuyla veda ediyoruz. Sevgiler, saygılar.